Sayın konuklarımız, mezuniyet törenimiz başlamak üzeredir.
Şube müdürlerim, Sayın Kurucu Genel Müdürümüz, Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrencilerimiz. Özel Doğuş Fen Lisesi 2002-2003 öğretim yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Bu yıl 6. dönem mezunlarımızı uğurlamanın mutluluğu ve gururu içindeyiz. Bu kıvancı siz değerli konuklarımızla paylaşmaktan onur duyuyoruz. Törenimiz saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı ile devam edecek. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve Türk Milli Eğitimine emek vermiş tüm eğitimcilerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü, Şube Müdürlerimiz, Sayın Genel Müdürüm ve koordinatörlerim, sayın konuklar, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler. Fen lisemizi bitirerek yaşantılarında yeni bir sayfa açan gençlerimizin başarılarını kutlamak, sevinçlerini paylaşmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Okulumuzun 6. dönem mezunlarını uğurlayacağımız bu mutlu günde katılımlarınızla bizleri onurlandırdınız. Okulum adına hepinize saygılar sunar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sevgili öğrenciler, 3 yıllık bir beraberliği noktalayıp hayata atılmaya hazırlandığınız şu günler eminim ki hepiniz için ayrı bir önem taşıyor. Çünkü isteseniz de bir daha geri dönmeyecek lise yılları biterken önünüzde bilinmezlerle dolu bir sayfa açılıyor. İşte biz bilinmezlerle dolu bu sayfada bocalamamanız, başarılı ve mutlu olmanız için sizlere daima her şeyin en iyisini vermeye çalıştık. Yaptığımız her çalışma, söylediğimiz her söz, bizsiz çıkacağınız yolculukta zorluk çekmemeniz içindi. İstedik ki sizler yuvadan ayrılıp yeni ufuklara kanat açarken aklımız sizde kalmasın. Sevgili gençler, size baktıkça emeklerimizin boşa gitmediğine inanıyor ve bütün kalbimizle size güveniyoruz. Çünkü sizler Atatürk'ün yüksek medeniyet ufkunda doğacağına inandığı çağdaş Türkiye'nin çalışkan, dinamik, yaratıcı, dürüst ve cesur mimarları olacaksınız. Değerli konuklar, Fen Lisemizin gelişmesi ve öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişmeleri için kurumun imkanlarını seferber eden Sayın Kurucu Genel Müdürümüze, mezunlarımızın bu seviyeye erişmesinde büyük katkıları olan velilerimize, özverili çalışmalarıyla bu başarıda büyük payı olan öğretmenlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Sevgili yavrularım, yaşantınız boyunca daima en doğruyu, en mükemmeli arayın. Hedefinize ulaşmak için çok çalışın. Ama hiçbir zaman hedefleriniz uğruna içinizdeki güzel duyguları öldürmeyin. Erdemlerinizi yok etmeyin. Özel Doğuş Fen Lisesi'nin mezunu olmaktan da her zaman gurur duyun. Bizler de sizin öğretmeniniz olmaktan her zaman gurur duyacağız. Güle güle gidin. Sizleri çok özleyeceğiz. Yolunuz açık, başarınız daim olsun. Saygılar sunarım.
Sevgili gençler, istemez misiniz? Bir avuç bile çöl kalmasın gönlünüzde ve hiç bitmesin baharlar. Hüzünlendiğinizde çisil çisil yağmur yağsın. Sevindiğinizde güneş doğsun istemez misiniz? Ve istemez misiniz bir anda gül bahçesine dönüşmesini hayatınızın?
O halde ne duruyorsunuz? Söküp atın ayrık otlarını yüreğinizden ve yeni baştan düzenleyin sevgi bahçenizi. İster papatyalayın, ister menekşeleyin ama mutlaka gülleyin. Durmayın bir kenarda öyle, hüzünle. Ters yüz ediverin her şeyi. Yok sayın ne varsa sizi mutsuz eden yaşamda. Ve yepyeni bir dünya kuruverin sonra. Gökyüzünü sevgi mavisine, yeryüzünü sevgi yeşiline ve bütün çirkinlikleri sevgi beyazına boyayın. Alın elinize fırçanızı artık, sevin, sevilin önce. Ve yeşilleyin, mavileyin, beyazlayın her tarafı, her tarafı. Ama mutlaka, mutlaka sevgileyin. Bu yıl okulumuzu başarıyla bitiren öğrencilerimizden Şebnem Kuter, tüm arkadaşları adına veda konuşmasını yapacak.
Sayın Kurucu Genel Müdürüm, Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bu sabah her sabahtan farklıydı. Yıllardır her sabah yine mi bu formayı giyeceğim diyerek söylenirdim. Bu sabah sevgiyle giydim kıyafetimi. Son kez fen liseli olmanın tadını yaşamak istedim. Sevgili okulumla, sevgili öğretmenlerimle, sevgili arkadaşlarımla vedalaşma vakti geldi çattı. Hiç bitmeyecek sandığım hayatımın belki de en yoğun 3 yılını geride bıraktım. Ben küçücük bir kızken tanıştım Doğuş okullarıyla. Gözümü açtığım her sabah kendimi Doğuş okullarında bulmaya öyle alıştım ki sanki bir tarafım eksilmiş gibi geliyor bugün. Bildiğim, hissettiğim bir gerçek var. Gönlümün bir parçası hep bu sevgi yuvasında kalacak. Daha ilköğretim yıllarında Doğuş Fen Lisesi'ne girebilmek arzusuyla çalıştım. Çünkü çok duyduğum bir söz vardı. Doğuş Fen Liseli olmak bir ayrıcalıktı. O ayrıcalıklı eğitim ve öğretimden geçmek, yaşama daha korkusuz bakabilmek istiyordum. Yanılmadığımı daha ilk sınıfta gördüm. Kimse gözümüzün yaşına bakmıyor, günlük çalışmalarla adeta bombardımana tutuluyorduk. İlk ayların şaşkınlığını çabuk attık üzerimizden. Sınavlar, etütler, ardı arkası kesilmeyen testler, ÖSS'ler. En küçük bilgi eksiğimiz bir usta el tarafından onarılıyor, derslerden kopmamıza, umutsuzluğa kapılmamıza asla izin verilmiyordu. Zordu, hiç kolay değildi fen eğitimi. 3 yılın değerlendirmesini yapınca görüyorum ki ben artık değil ÖSS'den, hayattan dahi korkmuyorum. Çünkü öylesine bir disiplinle yoğruldum ki her zorluğu yenebilirim. Biz şanslı bir gruptuk. Başımız dara düştüğünde elimizden tutan, tartışabileceğimiz bir hocamızı bulabiliyorduk yanımızda. Yalnızca altından kalkamadığımız soruları değil, hayatı da paylaştık onlarla. Dostlukları, arkadaşlıkları, sevgiyi, yeri geldi hüznü paylaştık.
Değerli öğretmenlerim, sizleri tüm arkadaşlarım adına saygıyla selamlamak istiyorum. Bizlere ne çok emeğiniz geçti. O sert bakışlarınız altından daima sıcacık sevginizi verdiniz bize. Bilginizi bilgimize kattınız. Ve kocaman yüreklerinizle sabrınızı hiç esirgemediniz. Bize kazandırdıklarınız için, emekleriniz için sonsuz teşekkürler. Sevgili anne ve babalarımız, sizlerin çocukları olduğumuz için kendimizi şanslı sayıyoruz. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Ne maddi ne manevi hiçbir şey esirgemeden bugünkü başarımızı kucaklamada hep yanımızdaydınız. Lütfen hayatta da hep bizimle olun. Sizlere böyle güzellikler yaşatmak istiyoruz. Çünkü sizleri çok seviyoruz. Ve sevgili arkadaşlarım, sizleri tanımak büyük bir keyifti. Hepiniz ayrı birer dünyasınız. Benim arkadaşım olduğunuz için mutluyum. Aynı hedefe yürüyen insanlar olarak yollarımız bir gün kesişecektir. Dostluklarımızın üniversite yaşamında da devam etmesi ve nice başarıları birlikte kucaklamak dileğiyle.
Nasıl yazılmış ki o mektuplar? Şimdi hiçbirini açmaya kıyamam. Bilirim, geçmiş açıldıkça yanar. Onlar ki her pulun bir şehir, her zarfın bir yolculuk olduğu zamanlardan kaldılar. Ne olur başımdan aşağıya yağsa yeniden o mektuplar, o zarflar, arkadaşlar, arkadaşlar. Lise 2. sınıflar adına Çiğdem Oruç, duygu ve düşüncelerini içeren bir uğurlama konuşması yapacak.
Sevgili arkadaşlar, sizlerle ayrılık saatlerini paylaşıyoruz. Aslında ayrılıklardan çok yeni yaşamların başlangıcına tanık oluyoruz. Doğuş Fen Lisesi limanından bir beyaz gemi daha umutla yola koyuluyor ve bir beyaz gemi ayırıyor sizleri bizlerden. Maceranız ilkokul sıralarında başladı. Bir tatlı heyecanla günleri, ayları, yılları tükettiniz. Hiç bitmeyecek sandığınız oyun sona eriyor. Doğuş Fen Lisesi perdelerini kapatıyor sizin için. Yeni bir dünyaya kanat açış başladı. En deli çağlarınızı geçirdiğiniz sınıfı, lise günlerinin anılarını tozlu sıralarda bırakıp gidiyorsunuz. Ayrılığın ilaç gibi buruk tadı sarıyor dudaklarınızı. Bir gemi yanaşıyor limana ve gerçekler hüzün dolu bakışlar altında dans ediyor. Yıllarınızı verdiğiniz, büyüdüğünüz, güldüğünüz, ağladığınız bu okuldan son çıkış ziliyle ayrılacaksınız. Şimdiye dek hep mutluluk veren bu zil acı bir name olacak sizin için. İçinizde bir tel kopacak, bir ayna kırılacak belki. Ve siz beyaz geminizle ufuklara açılacaksınız. Çevrenizi saran anıları karşısında el sallayacaksınız bize güverteden. Bizlerse rıhtımda bıraktığınız limanın son temsilcileri olarak kalacağız. Bir dahaki beyaz gemiyi bekleyerek ve sizler için umutlar besleyerek. Güle güle arkadaşlar. Hayallerinizin gerçekleriniz olması, çocukların ölmeyip şeker de yiyebildiği barış dolu yarınlarda buluşmak dileğiyle. Güle güle.
Bu yılki konuşmamızı kimya öğretmenimiz, aynı zamanda da müdür yardımcımız Kenan Badem yapacak.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü Şube Müdürlerim, Sayın Kurucu Genel Müdürüm, Koordinatörlerim, Okul Müdürüm, değerli veliler, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Doğuş Fen Lisesi'nin 6. dönem mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, birçok anıyla dolu Fen Lisesi eğitim ve öğretim süresinin sonuna geldik. Bu mutlu güne kavuşmanın sevincini, sizlerden ayrılmanın burukluğunu yaşıyoruz. İlköğretim okulunu bitirip Fen Lisesi eğitimini hedeflediğinizde yoğun bir fen programının sizi beklediğini biliyordunuz. Heyecanla çaldığınız Doğuş Fen Lisesi kapısı şimdi sizleri uğurlamak için aralanıyor. Bugün yoğun bir 3 yıl geçirmenin yorgunluğu ve işini başarıyla tamamlamanın huzuru içindesiniz. Yeni heyecanlara doğru yelken açarken ülkemizin seçkin üniversiteleri de sizleri bekliyor. Önünüzde üniversite, daha sonra da meslek hayatınız başlayacaktır. Bugün iş hayatı içinde bulunan ve mesleğinde yükselmiş insanların hepsi cesur, arzulu ve bilgili insanlardır. Sevgili gençler, cesaret insanın ayakta kalması için, ilerlemesi için önemli bir kişilik özelliğidir. Arzu ise bir işi yapmaya, hoşa gitmeyen bir durumdan kurtulmaya, özlenene ulaşmaya duyulan şiddetli bir istektir. Bu ikisi bilginin yönetiminde oldukları sürece insanların hedefe ulaşması zor değildir. Ancak bilgi olmadan atağa kalkan, cesur da olsa, arzulu da olsa hedefe ulaşamaz. Beklenmedik sonuçlarla karşılaşır. Sizler bilim ve tekniği, onun son gelişmelerini öğrenebilmek için öğrenim hayatınızın orta kademesini Doğuş Fen Lisesi'nde tamamladınız. Bilginizi en üst seviyeye çıkardınız. Başarmanın gereği olan arzu, cesaret, bilgi üçgeninin çizimini tamamladınız. Bu gelişme öyle kolay olmadı. Biz öğretmenler bilim ve tekniğin tüm bulgularını, gelişmelerini, ilişkilerini ve sonuçlarını sizlere aktardık. Aktardığımız bilgileri pekiştirmek, yorum gücünüzü artırmak için birlikte yoğun bir uğraşı verdik. Sizler verilen tüm çalışmaları planlı ve disiplinli şekilde takip ettiniz. Belki biraz yoruldunuz ama emeksiz yemek olmuyor. Bugün bilginin zirvesine çıktınız. Aldığınız eğitim, bilgi birikiminiz, cesaret ve arzularınız birleştirildiğinde ülkemizin seçkin üniversitelerine girebilmeniz için hiçbir engel yoktur. Sevgili gençler, öğreniminizi tamamladığınız bu seçkin kurum, Türk milli eğitiminin temel niteliklerini sizlere kazandırmak için biz öğretmenlere gerekli çalışma ortamını hazırladı.
Bizler siz öğrencilerimizin bilgili, çalışkan, disiplinli, demokrat, laik, özgürlükçü, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, ülkesini ve milletini seven dürüst öğrenciler olmanız için gerekli dikkat ve özeni gösterdik. Hayatınız boyunca bu ilkelerden ayrılmayacağınıza tüm kalbimizle inanıyoruz. Sizlerin nitelikli gençler olarak yetişmenizde biz öğretmenlere güvenen, gerekli ve yeterli çalışma ortamını hazırlayan Sayın Kurucu Genel Müdürümüze, koordinatörlerimize, okul müdürümüze teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sevgili gençler, hepinize değerli ailenizle birlikte en güzel yarınlar, gireceğiniz üniversite seçme sınavlarında başarılar diliyor, sevgiler sunuyorum. Saygılarımla.
Şimdi programı